18 metrede. Bak ha, orada balık var. Gördün mü? 7 metre derinlikte balık var bak.
Yansıyor. Yansıyor.
Balıklara bak. Yo.
Oo.
Görüyor musun?
Evet.
9 metre oldu. Şunu azıcık yönünü ayarlayayım ben. Yan gidiyorsun dostum. Ha, öyle gideceksin. Bak. 11 metre oldu. Evet. Mesafe şu an 55 metrede. Şunu çek. 63 metrede ve bot hala gidiyor. Karabatak uçtu bak. Botu çek.
Bot görünüyor.
70 metrede. Botu öyle yaklaştırabilirsin. Sonarımız takılı. Lucky FF918 cwls. Bakalım kaç metreye kadar gidecek. Şu an kopma mopma yok. Çekim gücü de gayet iyi. 100 metre oldu şu an. Evet. Hala gidiyor. Şunu tutar mısın? Bir elinden aküyü tut. Bir elinde de bunu al. Hem bunu arada göster. Hani şunu kaybetme. Şu 13.9B o kopanlar. Onlara bakacağız metreye, mesafeye kaç metre çekecek. 130 metrede ve hala gidiyor. İlk defa 130 metreye açıldı. Derinlik 14 metre. Çekim gücü hala 6 seviyesinde. Yani full çekim gücü var şu an. 150 metre oldu. 157, 158 metre oldu. Ve hala gidiyor. 160 metre. Balık görüyor muyuz? Yok.
Hayır.
Şurada önümüzde vardı balık biraz.
Şöyle biraz sağ tarafa yönlendirelim bunu. Heh, evet. Hafif sağ aldık. 180 metre oldu. Ve hala gidiyor karşı boşluğa doğru. Derinlik 14 metre, su 10 derece. 190 metre oldu. 195, 200 metrede çekim gücü gayet iyi, derinliği görüyor. Hala 6 şiddetinde çekimi var. Bakalım ne kadar gideceğiz. Bentin başına kadar kaç metreye gidecek? Buradan göreceğiz. Al şöyle 210 metre. Evet. Onu görsün. Gayet güzel. Şu an gidiyoruz bakalım. Az da şöyle sola verelim. Evet, yönü de buldu. Hala gidiyor bakalım. 228 metre. 230 metre. Evet. Sonarımızda bir kopma yok. Hala 6 şiddetinde. Botumuzu şöyle biraz daha sol yaptıralım. Yoksa kıyıya doğru, otlara doğru gider. 250 metre oldu. 250 metrede sinyal 6 şiddetinde. Derinlik oralarda 15. Sonardan sinyal şiddetini görüyoruz. 6 full çekim. Evet. 270 metre. Derinlik 15 metre oldu oralarda. 280 metre. Ve sinyalimiz hala devam ediyor. Hiç kopma yok, 6 şiddetinde. Evet, botumuz hala gidiyor. Otomatik otopilotta şu an 300 metre oldu. Ve sonarımızda hala 6 şiddetinde çekim var. Bağlantı gücü var. Sanırım mesafe 500 metre. 300 metreye geçtik. Şu an 300 metreye geçtik. Sonra bot hala gidiyor. Bence yeterli. Tatlı suda avlanan balıkçıların makinalarında 300 metreden fazla misina olduğunu düşünmüyorum. Şu an durduracağım botu.
Ve eve geri çağıracağım. Evet, orada yüzeyde bir tane balık gördük. Şimdi botumuzu evimize geri çağırdık. Mesafemiz 330 metre. Şu an geriye dönüş yaptı. Evimize doğru geliyor otopilotta. Yalnız birazcık şöyle yapınca orada bir şey var. Birazcık gitsin. İyi, Dubai görmeden direkt bize doğru gelir. Evet. 330 metreye kadar testimiz başarılı. Sinyal kopması yok. Sonarımız da 500 metre mesafeli, botumuz da 500 metre mesafeli. Başarılı bir montaj olmuştur. Ben bunu bireysel olarak montajladım. Şu an geri dönüşte. Evet, dubalara geçti. Bota doğru çevir bak. Dubaları görebiliyorsun eğer. Bunu ben alayım. Sen oradan yaklaştır bakalım. Yaklaştır. Yaklaştır. Dubanın yanından geliyor bak. En sağdaki dubanın önünde gördün mü? Yaklaştır daha. Ha, ha bak bot oradan görüküyor. Evet. Balıklar, henüz balık göremedik buralarda. Bakalım. Yalnız şurada önümüzde 30 metre açığımızda vardı. Bir de şu sağ tarafımıza bakacağız. Sanırım buradan yemli atılan yerler var. Oralara doğru da gezdirebiliriz. 230 metreye geldi. Birinci konuma geldiğini buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Direkt de konuma doğru geliyor. Gayet başarılı. Mesafe 500 metre. Bu sonarı montaj yapmasını bilmeyenler ya hatalı montajların sonunda 200-250 metrelerde sinyal kaybı yaşıyorlar. Derinlik görme kaybı yaşıyorlar. Doğru bir montajda 330 metrede ne bir sinyal kaybı ne bir derinlik kaybı, hiçbir şey yok. Her şey gayet düzgün. Çok başarılı. Botumuz da geliyor.
Botu çıkarken çekmedik ama şimdi geldiğini çekeceğiz. Nasıl bir bot olduğunu. Çin botunun herkesin dilinde kötüledikleri Çin botlarının ne olduğunu görecekler. Bu arada botumuz 16 konumlu sarı Çin botu. Hepsi bu. GPS var. Sonarı biz kendimiz taktık. Otopilotu var. Sinyal kesildiğinde direkt eve gelişi var. Onları da daha önceden test ettik. Ve hala da geliyor. Şıkır şıkır. Evet. <coughs> Evet. Direkt bize doğru geliyor. Bakalım konuma nasıl gelecek onu da göreceğiz. Verdiğimiz konuma gelecek mi, gelmeyecek mi? Ne kadar sapıtacak? Tabi botumuzun üzerinde bir de bayrağımız var. Evet. Şu an 67-68 metrede. Hala alt şiddetinde sinyal devam. Şimdi birazcık balık arayalım. Sen şunu tut bir tane. Bot yanımıza kadar bir gelsin. Botu çek. O nerede lan bot? Uzaklaştırdın mı yeri mesafeyi?
Evet.
He. Balık gözüküyor mu? 8 mi? Bak, bak. 7-8 metrede balıklar var. Gördün mü? Dipte yemleniyorlar. Sürü var burada hem de. 25 metrede çaprazda. Şimdi şöyle. Ha, şeye bakacaktık sahi. Ev konumuna gelecek, ona bakacaktık. Evet. Direkt konum aldığım noktaya geliyor. Tam konum aldığım noktaya direkt geliyor hem de. Evet. Kesti. Konuma geldim ben dedi. Çok başarılı bir